Merhaba, bu hafta yine farklı bir konuyla birlikteyiz. Yaptığımız işlerde zor deyip altında eziliyoruz ya da basit deyip önemsemiyoruz. İkisi de bizi rahatsız ediyor. Peki neye göre zor, neye göre basit? Benim zor dediğim bir konu bir başkasına göre çok basit. Ya da karşıda birinin basit dediği bir şey bana göre zor. Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? Aslında basit dediğim benim bol uygulama yaptığım. Zor dediğim ise çocuk yaştan itibaren yetişme tarzımdan kaynaklanan hiç uygulama yapmadığım alanlar. O halde zor dediklerimizi bol uygulama yaparak kendimizi geliştirip yenileyebiliriz. Basit dediğimizin de aslında çok mühim olduğunu ve mühim şeylerin basit şeylerin içinde gizli olduğunu bilerek hareket edersek hayatımızda basit ya da zor diye bir şey kalmaz. Çünkü basit diyoruz, önemsemiyoruz. Önemsemediğimiz her şey bir süre sonra önümüze çıktığında bize sıkıntı yaşatıyor. Zor diyoruz, altında eziliyoruz. Zor dediğimiz bir şeyi karşıdaki birinin uygulayıp da bize sunmasından aşırı derecede rahatsız oluyoruz. O halde kendimizi ezip üzüyoruz. Demek ki ikisi de bize zarar veriyor. O halde basit dediğimizin aslında önemli olduğunu bilerek hareket etmek, zor dediğimizin de aslında zor olmadığını bol uygulama yaparak kendimize göstermek. Bu hafta basit dediğimiz ya da zor dediğimiz ne varsa içine bir girelim. Bol uygulama yapalım ve hakimiyet kuralım. Hakimiyet kurduğumuz zaman göreceğiz ki basit ya da zor dediğimiz hiçbir şey yok. Bütün iş bizde başlayıp bizde devam ediyor. Bol uygulamalı bir hafta diliyoruz.